Merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizlere e, Five Nights at Freddy's'te Puppet e, denen şeyi çağırmayı göstereceğim. Ya da Endoskeleton, işte ikisi de oluyor. Şimdi Puppet e, bir, bir resim değildir, yani müzik kutusunun içindedir ve o işte bildiğimiz müzik kutusunun içinde saklanıyor gibi bir şey. Yani müzik kutusunu bırakırsın. Hem açıldı. Şimdi ya şu kornayı çok seviyorum ya. Şimdi sıçacağım. Şimdi müzik kutusu gidiyor ya. Şimdi burada üçgen çıkacak. Ay sağ alt, sağ alt köşede bir üçgen çıkacak. Sonra da e, böyle ortaya böyle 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 ışık tutacağım. Sonra buraya böyle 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 yapacağım. E, sonra da e, şurada puppet çıkacak. Hadi. Ya da arkadaşlar şöyle bekleyelim. Puppet her türlü çıkacak çünkü. Bakın arkadaşlar, bu puppet'tır. Gördüğünüz gibi. Bu yok oldu. Evet arkadaşlar, şimdi size puppet'ı da gösterdim. Ee, bu videonun sonuna geldim. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Yani benim öğretmek, yani göstermek istediğim bir tek puppet'tı. Görüşürüz, görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.